İyi günler. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Almanya Federal Meclisi'nin bin dokuz yüz on beş olaylarına dair Ermeni iddialarını tanıyan karar tasarısını oy çokluğuyla kabul etmesine ilişkin soruya, Alman parlamentosunun almış olduğu bu karar aslında Almanya-Türkiye ilişkilerini ciddi manada etkileyecek olan bir karardır. Döndükten sonra bunların değerlendirmesini yapacağız ve nasıl bir adım atarız bunları konuşacağız ve ondan sonra da bizim asıl atmamız gereken adımları atacağız şeklinde konuştu. Başbakan Binali Yıldırım, Almanya Federal Meclisi'nin Ermeni iddialarına dair kararına ilişkin, bu karar hatalı bir karardır. Türk milletinin geçmişi bellidir. Bu millet geçmişiyle övünen bir millettir. Bizim geçmişimizde yüz kızartacak, başımızı öne eğdirecek hiçbir olay yoktur dedi. Başbakan Yıldırım, Türkiye'nin Almanya Büyükelçisini istişareler için Türkiye'ye geri çağırdık. Tabii ki karar metnini kapsamıyla gördükten sonra atılacak adımları atmakta bir saniye bile tereddüt etmeyiz. Bu millet hiç kimseden emir almadı, hiç kimseye boyun eğmedi. Biz Allah'ın önünde eğiliriz, milletimiz ne isterse onu yerine getiririz diye konuştu. Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Twitter'daki hesabından Alman Federal Meclisi'nin Ermenilerin bin dokuz yüz on beş olayları ile ilgili iddialarını soykırım olarak tanımlayan karar tasarısını kabul etmesine ilişkin paylaşımda bulundu. Alman parlamentosunun çarpıtılmış ve mesnetsiz bir takım iddiaları soykırım olarak kabullenmesini tarihi bir hata olduğunu bildiren Kurtulmuş, Alman Federal Meclisi'nde bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin tasarının kabul edilmesiyle ilgili Türkiye için bu karar yok hükmündedir. Karara her platformda gereken cevabı vereceğiz değerlendirmesinde bulundu. Almanya'nın soykırım kararına karşı mecliste ortak deklarasyon yayınlanması kararı çıktı. Alman parlamentosunda alınan Ermeni soykırımı tasarısı oy çokluğuyla kabul edildi. AK Parti, C H P ve M H P ortak deklarasyon yayınlayarak Alman parlamentosunda kabul edilen Ermeni soykırımı tasarısını kınayacak. H D P ise ortak deklarasyona imza atmayacaklarını duyurdu. Alman parlamentosunun bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak tanımlamasının ardından Almanya Başbakanı Angela Merkel konuya ilişkin Almanya'nın Türkiye ile ilişkileri güçlüdür dedi. Alman parlamentosundaki kararın ardından NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin mümkün olan en kısa sürede normalleşmesini ümit ettiğini söyledi. Çin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından yürütülen Birleşmiş Milletler Barış Gücü misyonunu güçlendirmeye yönelik müzakereleri desteklediğini açıkladı. Fransa'nın Amerika'daki Büyükelçisi ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Başkanı François Delattre, Konseyin Birleşmiş Milletler'in Mali'deki barış gücü misyonunu güçlendirme önerilerini üzerinde ve barış gücü birliklerinin seviyelerini artırma konusunda çalışacağını açıkladı.
Salı günü Mali'de Birleşmiş Milletler İstikrar Misyonu'na yönelik terör saldırısı düzenlendi ve Çin söz konusu saldırıda bir Çinli barış gücü askerinin hayatını kaybettiğini ve dört Çinlinin de yaralandığını doğruladı. Endonezya'nın Sumatra adası açıklarında altı buçuk büyüklüğünde deprem meydana geldi. Uygur bir yetkili, Şinjiang Uygur Özerk Bölgesi'ndeki etnik grupların istihdam ve eğitim alanında hiçbir ayrımcılığa maruz kalmadıklarını, aksine öncelikli muameleye tabi tutulduklarını söyledi. Çin Komünist Partisi Şinjiang Bölge Komitesi yetkililerinden Şevket Emin, Çin Devlet Konseyi Basın Ofisi'nin düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Şevket Emin, Çin'de hiçbir zaman herhangi bir etnik gruba yönelik ayrımcılık olmadığını belirterek, "Ben bir Uygurum, ailece biz hiçbir zaman ayrımcılığa maruz kalmadık. Aksine saygı gösterildik ve de korunduk. Üniversiteye girerken özel uygulamaya tabi tutulduk" dedi. Şevket Emin, kendisinin üniversiteye başlarken gerekenden daha düşük bir puanla okula kabul edildiğini söyledi. Avrupa'da İtalya, İsviçre, Avusturya ve Almanya'yı birbirine bağlayacak olan elli yedi kilometre uzunluğu ve iki bin metre derinliğiyle dünyanın en uzun tüneli olan Gotthard Tüneli, dört ülkenin liderlerinin katılımıyla törenle açıldı. Çin, Kanada Dışişleri Bakanları yıllık toplantısının ilkini Kanada'nın başkenti Ottawa'da yaptı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi toplantıda yaptığı konuşmada Çin'in Kanada'nın ikinci büyük ticaret ortağı olduğunu hatırlatarak Kanada'nın Çin vatandaşları için turizm, eğitim ve yatırım hedeflerinden biri haline geldiğini söyledi, İkili ilişkilerin büyük fırsatlarla karşı karşıya bulunduğunu belirtti. Paris-Kahire seferini gerçekleştirdiği sırada kaybolan Mısır Hava Yolları'na ait yolcu uçağının kara kutularından birinden ilk sinyallerin alındığı kaydedildi. Amerika Maliye Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkili, geçen yıldan beri Çin'in bir dizi kritik alanda yaptığı reformlarla gözle görülür ilerlemeler kaydettiğine işaret ederek, Renminbi kurunun çift yönlü dalgalanmasına büyük önem verildiğini açıkladı.
Radyo Mega Spor.
Sky Sports, Fenerbahçeli Robin Van Persie'nin Lazio'ya transfer olmak üzere olduğunu iddia etti. Van Persie'nin menajerlik şirketi ise bu iddiayı reddediyor. Spor Toto Basketbol Ligi ekiplerinden Darüşşafaka Doğuş, baş antrenörlük görevine David Blatt'i getirdi. David Blatt, kariyerinde milli takım ve kulüpler düzeyinde Avrupa şampiyonluğu yaşayıp olimpiyat madalyası kazanan altı antrenörden biri.
Radyo Mega Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre Batı Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun kuzeybatısıyla Kırklareli, Sakarya, Artvin, Ardahan, Van, Hakkari çevreleri ve İstanbul'un kuzeybatı ilçelerinin kısa süreli ve yerel olmak üzere sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı ülkemiz genelinde bir ile üç derece artarak mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.